Merhaba arkadaşlar, Selma'nın Tarifleri yirmi üçe hoş geldiniz. Bugün ne mi yapacağız? Yapacağımız çok güzel bir kurabiye, börek tadında kıymalı patatesli kurabiye yapacağım. Oğlumun çok sevdiği, çocuklarımın, torunlarımın çok beğendiği bir kurabiye. Onun için önce bir kıymam var. altı yüz gram kadar kıymam vardı. Siz daha az da kullanabilirsiniz. Ben şu an tam olarak tam gramajını bilmiyorum. Çünkü aldığım zaman kıymayı parça parça yapıp o şekilde kaldırıyorum dolaba. İçinde iki parça orta boy soğanım var. dört adet de patatesi rendeleyeceğim. dört tane patates.
Rondodan geçireceğim.
Kıyma yavaş yavaş kavrulmaya başlayacak.
Şöyle parçalayalım.
Ben soğanlarımı bir güzel şöyle rondomda güzelce parçalayayım.
Kıyma kavrulurken biz de soğanımızı güzelce
iki adet soğan, çok büyük değildi soğan. Büyük varsa bir tane de olabilir. Kavrulmaya başlayınca kıymalar, gördüğünüz gibi önce yağ da koymadım.
rondodan geçirelim. Evet arkadaşlar.
Bunları bir çekeceğim şimdi. Bu arada altı yakmak lazım.
Güzelce rondodan geçirelim.
Evet.
Muhteşem.
Yavaş yavaş, evet arkadaşlar. Ocağımızı yaktık. Yavaş yavaş pişiyor kıymalarımız. Bu arada rondomu da çektim. Ben patatesleri rendeliyorum. Rendeledikten sonra suyunu sıkacağız. Evet. Şimdi güzelce soğanlarımızı kavruldu. İçine atalım. Güzel bir şekilde kavuracağız. Kokusu çıksın. Soğanların içine tuzumuzu, karabiberimizi de atacağız. Pişsin. Evet arkadaşlar. Bu kurabiyeyi yerken beni lütfen kulaklarımı çınlatın. O kadar güzel bir kurabiye ki böyle pamuk gibi yumuşacık. O kadar güzel, o kadar güzel. Şimdi kıymayla soğanı kavurduktan sonra ayrı bir tavada soteleyeceğiz. Güzelce sularını sıkın patateslerin. Güzelce soteleyelim. Ondan sonra kıymayla birlikte karıştıracağız. İçinin malzemesi bu olacak. Karabiberini, tuzunu da atacağız. Benim kendi yapmış olduğum, her zaman beni takip eden takipçilerim bilirler. Tuzunu da atacağız içine. Şimdi tavamızın içine sıkıyorum güzelce sularını. Yavaş yavaş sıkıp sıkıp atacağım, göreceksiniz patateslerin. Sonra kurabiyeyi yaparken içine bol bol, ama bakın dediğim gibi bol bol atacağız ki yerken böyle puf puf olsun. O kadar güzel bir kurabiye, mutlaka yapmanızı öneririm. Evet, sıktığım patatesleri şimdi yavaş yavaş atıyorum. Bu arada az bir yağ koyduk. Çok yağ koymanıza gerek yok.
Az bir yağla da bu kavrulabiliyor. Gördüğünüz üzere sıkıp sıkıp koyuyorum. Çünkü bayağı suyu çıkıyor patateslerin. Bu arada patatesin lezzeti de o kadar güzel oluyor ki kıymayla karıştırıldığı zaman çok beğeneceksiniz. Evet arkadaşlarım, bitmek üzere. Şimdi onu da sıkalım. Bunu da atalım. Güzelce kavuracağız. Şimdi bunu kavurduktan sonra soğuması için önceden yapıyorum. Sonra hamurunu birlikte yapacağız. Evet. Bütün partiyi de attıktan sonra güzelce tavamda pişireceğim. Evet. Şimdi güzelce bir kaşıkla bir karıştırayım. Altları çünkü pişiyor. Uzun gibi gelmiş olabilir belki kayıtlar ama size hepsini göstermek istedim. Kesmek istemedim. Bir taraftan da kıymamı çeviriyorum başka ocakta. Onu da bir şöyle bir karıştıralım. Yavaş yavaş. Pişmek üzere zaten. Çok böyle iyice kızarmaya gerek yok. Biraz pişirdikten sonra onu kıymayla karıştıracağız. Evet, yer değiştiriyorum şimdi. Kıymamla beraber. İyice pişsin soğanları ki çiğ kokusu olmasın. Karabiberini atıyorum. Biraz tuz ottan atıyorum. Tuzunu atıyorum. Bu arada patateslerle onların piştiği patatesleri gördüğünüz gibi kavura kavura pişiriyorum. Onlar pişe dursun. Bu arada iki yüz gram kadar yağım var. iki yüz gram yağı ben oda ısısında erittim. Tereyağı kullanıyorum ben. İsteyen margarin de kullanabilir. İki tane yumurtanın bir tanesinin sarısını ayırdım. Öbür yumurtaları, kalan yumurtaların hepsini kabıma boşaltıyorum. İçine iki dolu yemek kaşığı tepeleme yoğurt koyuyorum. Siz yarım su bardağı da, hatta yarım su bardağını bile geçebilir. Koyuyorum. Onu da karıştıracağım. Evet arkadaşlar, muhteşem benim tabirimle kurabiye yemeğe hazır olun. İçine biraz tuz atalım. Bir çay kaşığı kadar dolu dolu tuz attım. Bir çay kaşığından biraz dolu. Evet, şeker atıyorum.
Şimdi onu da şöyle bir karıştırayım hafif. Birbirine yetsin. Evet, yağını da atalım. Sıvı yağını, katı yağını da atacağız. Evet, şu an yarım bardak gördüğünüz gibi yarım bardak yağım var. Yarım su bardağı. Yani yarım su bardağı yüz yirmi beş mililitre. Ben iki yüz mililitrelik bardak kullanıyorum su bardağı. Onun yarısını yağ döküyoruz. Şimdi bu güzelce karıştıktan sonra evet, katı yağımızı da atalım. Katı yağımızı da atacağız. Gördüğünüz gibi yumuşacık olmuş. Evet, tereyağımız oda ısısında. Bunu güzelce mıncıklayacağız. Evet. İyice karıştıralım. Ben onu güzelce şöyle bir karıştırmak istiyorum. İçine çok az un atacağım. Rahat karışım olsun diye. Şimdi kabartma tozunu iki paket kabartma tozu atıyorum. iki paket kabartma tozu. Azıcık un attığım için daha rahat oluyor katı yağları karıştırmak. Şimdi ben bardak ölçüsü vermiyorum. Çünkü attığınız yoğurdun sulu olabilir. Yumurtanızın büyüklüğü, küçüklüğü, ununuzun kalitesi hepsi değişkenlik gösterdiği için alabildiğini un diyorum. Toparlayabildiğiniz kadar unu güzelce yoğuracağız. Ama aşırı sert bir hamur da olmayacak. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur. Evet, şimdi güzel elimizin avucumuzun istediği kadar. Bakın avucumun aldığı kadar yuvarlak yapıyorum. Elimde bastırıyorum poğaça gibi. Bakın karıştırdım patatesle kıymayı. Çok dolu. Gördüğünüz gibi dolu dolu içine dolduruyorum ki ağzımızda puf puf olsun. Şöyle güzelce içli köfte yapar gibi elimde sıkıştıra sıkıştıra yuvarlak yapıyorum ve tepsiye alıyorum. Sonra bunun üzerine yumurtamızı süreceğiz. Ondan susamımızı atacağız. İsterseniz çörek atı da kullanabilirsiniz. Arzunuza bağlı. Bakın avucumun içi kadar alıyorum. Gördüğünüz gibi doldurduk. Şimdi yumurtanın sarısını süreceğim. Arkadaşlar, bazı arkadaşlar süt de koyuyorlar yumurtanın sarısına. Ben tercih etmiyorum. Sade yumurta. Evet, güzelce yumurtanın sarısı.
Sürüyoruz. Evet, şimdi susamlarımızı dökelim. Ve de bittikten sonra da fırına.
Evet, pişti.
Pişti. Nasıl?
Bakar mısınız?
Muhteşem.
Bakar mısınız güzelliğine?
Muhteşem kurabiyeler. O kadar güzel ki hepinize tavsiye ediyorum.
Muhteşem, şahane, çok güzel bir poğaça oldu.
Arkadaşlar, başka arkadaşlarınızı da önerirseniz sayfamı çok beni memnun edersiniz.
Yiyenlerin ağzına sağlık diyorum şimdiden.
Yorumlarınızı bekliyorum.
Serviste görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.